Merhaba, ben Yusuf ve bugün sizlerle birlikte gerçekten <laughs> çok garip bir şey çünkü China Brawl Stars yükledim ve açtım şükür. WeChat'ten bunun tutorial, ay, bunun nasıl yapılacağını gösterebilirim. Şu olmayacak ama. Nasıl diyeyim? Yok, spoiler vermeyeyim. Nasıl diyeyim? Yok ya da söylemeyeyim. Normal WeChat'e ihtiyacınız var. Başka bir uygulamaya gerek yok bu arada. Çin VPN falan indirmeyin denemek için. Ben ilk önce onu da denedim de olmuyor, tamam. Ben yedim bu kazı, siz yemeyin. Hem şu kartı ne yazıyor acaba? Konuşuyoruz. Hala bunlar çok ucuz ha. Baksana 649 şeyi 2000 taş. Şu 648 ise 2000 taş yani ben ne diyeyim? Nokta açabiliriz. Ve bunlar galiba gitmeyecek. Çünkü gitse giderdi, bir hafta falan şeyi var demişti. Bir tane YouTube'da gördüm. Gitmeyecek galiba. O yüzden yaşadık. Neyse. Yine bir tane savaş kutusu açacak. Burada. Ben bir tane açtım da ondan bir bok çıkmadı. Ha bir de ilk girişimizde de bir iki tane veri var. Ha. İki şey iyi, güzel. Nita'yla oynayalım. Tek hesaplaşma var değil mi? Aynen. Ha burada da serverlar yani Çin'in serverları full başlı ve yabancılar dolu. Savaş kutusu geldiğinden itibaren bakın Y like Sans VV326 8 falan. Ama yani oyun güzel, hemen de birileri kesiyorlar. Çinler artık oyun oynayamıyor. Burada Çinler Pro oynuyor. Nasıl bilmiyorum da Çinler Pro. Mesela Poco'lar ölümsüz kanka. Baksana Poco çok vuruyor bunların. Bizim Poco olsun, bizim Poco anca 3 kişi olsun. Baksana. Çok vuruyor bunların Poco'su. Koş ayı. Ha bunun ayısı da var. Anam. Ayım alama. Ayım alamadı. Neyse. 4 kupa kastık. Ay dördüncü 6 kupa geldi. Ne kastı? Heh. Neyse. Savaş. Savaş topu çok da severim. Hemen oynayacağım. Adı severim. Hadi. Benim pro olduğumu bilmiyorsunuz. Ben aslında pro proyum. <laughs> Açılsana lan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun açılmıyor. Oğlum heh, tam açtık. Lan internet gitme. Halimi anlayın lütfen. Heh, tamam. Oğlum bak bir koltuğu alayım bak size ne yaşatıyorum ben. Bir koltuğu alayım ha. Sadece koltuğu alayım bakın ne yaşatıyorum size ben. Lan vuramıyorum lan vuramıyorum. Lan sen de kime atıyorsun pasını manyak. Çinli Çinli. Lan git lan git lan. Lan vuramıyorum, şaka mı? Ay şaka mı bu, şaka mı? Ay şaka mı, hareket edemiyorum ta. Ay şaka mı, teleport oluyorum. Ay şaka mı, kaldım burada. Ay şaka mı? Buradaki mermim hadi gitti. Ay şaka mı? Poco benim tarafımda değil miydi? Ay şaka mı? Kazandık galiba.
Victory!
Gol attığının haberi son geliyor. Şaka mı? Acayip hastayım ya. Şaka mı? Kupa kastı. Neyse tamam, şaka mı demeyeceğim. Şaka mı? Kulüpler şeyler açılmış. Ama bu gerçekten şaka mı? Ana. Kot. Kot. Kot gördüm. Kot. Ne haber lan Colt? Burada güzel roleplay yapılır ha. Yani böyle çekecekler için şunu tavsiye ediyorum. Bakın bu. Lan o şey yeni kostüm Stu'nun almış. Bakmak istiyorum. Dur bak yakından bakayım. Efsane. Abi bu ne? Çok güzel. Kaç kupa bu? 24K kupa. Oha. Yani alabilir bu. Biliyorum. Piper. Bu da 3K kupa. Ben bunu katlıyorum. Bu 6K kupa. Ama bu 600. Bu 9 kupa, bu misker. Ama bu abimiz bir şekil yapmış. Böyle bak. Nita iş yapıyormuş gibi çekelim mi? Yani Nita ölüyormuş gibi kaçmaya çalışıyormuş gibi yapalım. Ben bunu SS alacağım.
Aldım. Alamadım. Aldım. Evet, tamam. Neyse, gidelim. Birazcık gezinek. Ha burada burası Albay Raf'ın şeyi. Yani şuradaki kıymetlerden anlayabilirsiniz. Yani bu arada buraya giriliyor. Volkan videosunda gördüm. Başka harita girelim bir de. Bunu da gördük. Dur, savaş topu ortası mı var? Durun, hayır. Hı. Ben çıkacağım. He, çıkacağım lan. Lan çıkacağım. Evet. Tek hesaplaşma gireyim. Abi kurtarın, kaldım ben. Albay Raf. Albay Raf benim burada kilitledi. Hayır. Evet tamam. Ya kendim de oluşturabiliyorum. 4 tane şey var. Bu 8 için olduğu yere bakalım. Olmadı, yapamadım. Ben çıkacağım. Allah belamı versin, çıkacağım. Neyse. Veda vereyim bari. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Koş ne koş koş koş. Bak Amber'ı yakala. Amber'ı yakala. Sen Nita Amber'a kaçarken ben de videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Veya 10.000 kupaymış. Veya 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 veya.